Hepinize merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte maç yapacağız. Bir maç vardı. Ben bir tane maç yapmıştım. O maç 1-0 bitti. Şu maç. Ama Ronaldo ile uzaktan bir gol attım. Kaydı aldım. Mobizen'e girdim. Tamam mı arkadaşlar? Mobizen'e girdim, bir baktım. Oyun kapanmış. Ben de Multiple Actions diye bir uygulamadan oynuyorum. Kendini kapattırmış. Ve maçın son dakikasıydı. Maç bitmişti. Pozisyon tekrarından bakıyordum. Ve kayıtta alamadım. Evet, kötü. Kötü ve aynı golün aynısını bu maçta atmayı deneyeceğiz. İnşallah atarız. Görüntümü açıp geliyorum. Evet arkadaşlar, kaydımı açtım. Sınız takımım böyle. Karşı takıma bakalım. Napoli, o da güzel bir takım kesinlikle. Onun şeylerine bakalım. Ama şimdi o zaman maça geçelim. Yeni güncellemede Gabriel Barbosa hediyesi ve şu hücum atak falan şeyleri geldi. Beceriler falan filan geldi işte. Ay güzel. Douglas Luiz, Isak, Neymar, Bissen. Bissen yetiş ona ya. Bir yetiş ona ya. Bissen. Al. Ver Ronaldo'ya. Heh. Şimdi o gol attığım, o oyundaki attığım gol aynısını. Hadi. Ah. Yine göremiyordunuz. O yüzden kapatmak zorundayım. Hocam offside değildi orası. Zaten hemen veremedim. Dur. Benim amacım şu anda gol değil. O golün aynısını atmak. O kaydı alamadığım golün aynısını atmak. O kaydı alamadığım golün aynısını atmaya çalışıyorum şu an. Yani gol atmak istiyorsam tabii atarım da. Ya kayıtta attığım golün aynısını atmaya çalışıyorum. Çünkü öyle bir güzel, hem de tam beklediğim sevinme anımdaydı valla. Hadi buradan da bir tane vuralım. Ona bile izin ver. Ya bu adamlar defansif oynamıyor ama defansta 5 kişiler ya. 5 kişi defansta var. Ay gibi defansları var ya. Ha, kalemde bu arada Ter Stegen var. Onu söylemeyi unuttum. Neymar. Ronaldo. Ronaldo.
Bayağı güzel gitti ya. O eğer gol olsaydı ne olurdu bilmiyorum. Ama bayağı güzel gitti. Ya kaleci, ben senin eldivenlerine tüküreyim ya. Niye onu kurtardın ki? Ne güzel şuttu. Messi ile. Arkadaşlar bakın Messi'ye çok güzel gol atıyorum. Gol. Lan hakikaten gol oluyordu. <laughs> İptal edelim. Ronaldo'dan gol atmaya çalışalım mı? Çalışalım. Ya atamadım ki. <laughs> Evet, top daha kaleye girmeden dışarı gitti. Hadi. Böyle iyi mi? Yok, bırak bırak Ronaldo, sen de kalsın. Ya arkadaşlar şu şeyi nasıl yapıyoruz ya? Ne bileyim. Şu oyunda pas verecekken vazgeçmeyi nasıl yapıyoruz? Bir türlü bulamadım. Hocam taçımızı... Uf, ya bırak da top çıksın. Çıksın ya. Allah Allah. Aha Ronaldo. Ronaldo. Meret. Ya birazcık burnum akıyor. Bir daha hapşırıyorum. <laughs> Öksürüğüm de var. Arkadaşlar şunu demeyi unuttum. Herkesin tatili kutlu olsun. Okuldan nefret eden öğrenciler, yani benim gibi. Bunu özel kutlayın. Çünkü ben de öyle yapacağım. Tamam. Şimdi konumuz. Bir sonraki videoda video fikrini ne yapmak istiyorum arkadaşlar biliyor musunuz? Yani kendisi bot oynasın bunu. Sonra da ben de spiker olayım. Video konum bu. Yapabilir mi inşallah? 90+1'de Ronaldo ile öyle bir gol atmıştım ki. Ya anladık abi diyorsunuz da yani o an çok kritik bir andı. 0-0 bitiyordu maç. Artı 2 vermişti hoca. Artı 1'di. Nasıl attım hakkında hiç yok. Sormayın, ben de bilmiyorum nasıl attığımı. Ama hep aynı yerden. Yani 43 metre falan. Yani ben kaleden topu göremiyorum. Birden top kafamıza geliyor. Korkmak mısın? Korkmaz mısın yani o toptan şimdi? Ya, kaleci korkmuş herhalde. Aha. Abi bizim defans hiçbir işe yaramıyor ki. Ha, Kvarstay.
Diye bir adam gidiyor gol atmaya. Yani ya bu saçma takımdan da gol yemeyelim lütfen. Ya ver şu topu. Ya ver şu topu. Ya tutar onu Ter Stegen ya. Kalede Ter Stegen var. Neyi bekliyorsun sen? Ginter. Isak. Ronaldo. Ronaldo. Hadi koş Ronaldo. Ya az bastım arkadaşlar. Birazcık daha fazla bassaydım gol olabilirdi. Rahmani. 2 R vardı. Hadi. Çok boş Ronaldo'm ya. At onu ya. Gol atın benim. Bu videoyu ayıracak mıyım acaba? Onu da bilmiyorum ki. Yani ayırsam mı videoları, ayırmasam mı? Ya aga ya. Hiç gol atamayacağız mı bu maçta da? Hadi ya. Kaleci şu anda yerinde değil ama yerine geçti. Ronaldo. Aa, gol zannettim, yemin ederim ki. Dibinden geçti zannettim. İzlemeye gerek yok. Pozisyon. Gol olursa pozisyon tekrarından izleyelim. Res. Yallah. Ya Messi o nasıl şut? Ayağının neresiyle vurdun? Ha, burada ses birazcık artmış olabilir. O yüzden özür dilerim. Ama gol de atmamız hani lazım şimdi. Ya Neymar o nasıl kafa ya? Odundan mı yapılmış senin kafan? Nasıl? Orada var ya voley vuracak bu. Çok güzel olurdu. Aga Messi ile de olur aslında. Messi ile de şut çekerim. Bak ya. Abi bıktım ama ben. Bıktım ama ya. Bir türlü şutların golü bulmuyor. Bulmuyor. Ağzımdan yapıyorum bu arada o ses. Bir sen verdi Ronaldo. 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 90+1. Ya Ronaldo elim fazla kaydı. Hayır. Hayır. Ya rövanş var mı bu maçın? <laughs> Ya rövanş var mı bu maçın? Bir maç daha yapmak istemiyorum da.
Geç ya. Geç. Hadi bakalım, bu maçta kesinlikle gol atmamız lazım. Böyle yapınca oluyor mu bir şey? 25 düşüyor. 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 Dur. Allah aşkına. Manyak bu oyun ya. Kanka manyak mısın sen? Ver. Şunu şöyle koy. Ne sorunu var bu oyunun? He, şunu Joao Cancelo'yu koymamış. Cancelo'yu da güçlendirelim. Ne işe yarayacaksa artık. Dur lan, ben top çevirimi oynuyorum. Tam top çevirimi oyununu da basalım. 100 takım oyun tarzı şeyine gelemiyorum yoksa. 99 yaptık. <coughs> Çok yaşayayım ben. Tamam. Hadi bu maçta atacağız. Bu maçta o golü atmamız lazım. Hadi bakalım. Ben niye şu takımın seçtiğimi zannedenler vardır. Tantuni Spor benzediği için seçtim yani, öylesine. Farklı bir şey anlamayın yani. Şu anda zaman ayarlamayı. Gayet güzel gittim bu arada. Şunu tam yapalım. Ha, yanlışlıkla buna bastım. Ochoa. Danielic. Danielic. Edinson Cavani verdi Messi. Ronaldo aradan kaçıyor, onu gördüm. Ya ama bizim mallar pas veremiyor. Saliba ver Ronaldo'ya. Heh. Ya. Ya. Ya.
Ya abi ya, atamıyorum ya. Orada nasıl attım? Şu an amacımız gol atmak değil. Gol atmak olsa bir sürü gol atarım tabii yani, kolay o. Ama yani uzaktan gol atmak tabii ki de çok zor. Yani herkes biliyordur bunu. Özellikle e-futbolda. E-futbolda uzaktan gol atmak çok zor. Ronaldo koş. Uzağa geç. Tamam. Bazı insanlar bunu çerezlik yapıyor diyecektim. Çok güzel vurdu ya. Ya kıvrılıp geçti ya. Açığa artık anladım. Hep Daniel içe veriyor. Hocam hiçbir şey yok bak. Yalan. Yalan dolan bu işler hocam. Yalan söylüyor. Yalan söylüyor Hain Kostok. Ronaldo. Haydi Ronaldo. Koş Ronaldo. Koş Ronaldo. Hadi be. Olur mu? Ya. Ya niye defanstan sekiyor ki bu? Böyle güzel bir heyecanlı anda. Sal bakayım ya. Saliba diye bir adam varmış. Bari vurayım da şey geçsin. <laughs> Yani ne diyeyim. Aslında fena vurmadı. Aa, 95'lik adammış. Ha, direkt oluyormuş zaten o da. Kaleci bıraksaymış. Messi aç ortayı. Voller seni geçine. Saliba. Saliba al şunu ya. Sen stopersin. Sen stopersin. Sen defanssın. Ya Ronaldo ne istiyorsun? Gel, gelip topu alsana. Ronaldo öyle izliyor ya. Ya Ronaldo'ya ver. Uzaklaş Ronaldo. Aslında ben burada şu anda 5-0'dım da boş ver. Benim amacım o neydi ya? Sakin ol Efe. O gol atacaksın. Ya rahat bırak beni. Of, ortası çok boş. Vur gitsin. Ya o kadar ortası çok boş dedim. Atarsın dedim içinden. Ya senin o nasıl ara pası ya? Sinirlendim birazcık. Kameraya yaklaşıyorum da o yüzden sesim artıyor. Ya ama ya bir tane gol atayım. Bıktım ya. İnşallah sesim güzel çıkmıştır. Yoksa paylaşamayacağım bunu. Her neyse devam edelim. <laughs> Hadi. Ya Ronaldo forvette oynasa aslında şu golleri çok kolay atacağız da. Önü Messi forvette oynuyor, ne yapalım? Oynayamıyor Ronaldo. Anca sol kanat. Sağ ayaklı olduğu için. Yoksa sol ayağıyla vurmayı deniyordu Ronaldo. O yüzden Ronaldo sol ayaklı olsaydı çok güzel olurdu. Hadi ya, yetiş ona Ronaldo. Messi. Ya vur şu kafayı. Hadi. Bir saniye arkadaşlar. Hemen geliyorum. Evet arkadaşlar. Evet arkadaşlar, kayıtta değilken bir tane gol atayım dedim. Bari maçı yenelim diye. Tamam, şimdi maçımıza devam edelim. Hadi bakalım. Ya al oradan topu. Hocam hiçbir şey yok. Messi çok güzel vurmuştu bu arada. Önünde gelmeseydi %95, %90 gol olacaktı bence. Ya Milenkovic'e değil Ronaldo'ya. Heh, Ronaldo. Heh. Ronaldo çek şuraya. Vur gelişine. Ya o nasıl gol olmaz ya. Ağlayacağım şu kenara çekilip valla. Dur şutu izleyeceğim. Of of. Var ya oradan ölü yaprak gitseydi %100 goldü. Hadi. Hadi Neymar. Ronaldo orada, görüyorum Ronaldo'yu. Ya o golü atacaktım normalde. Gerçekte o golü öyle atardım ki. Ama şu golü atmak için uğraşıyoruz, o yüzden olmuyor. Ya Ronaldo forvette olsa hiç problem çekmeyeceğiz aslında da. Boş ver. Dur. Al. Güzel şutlar çekiyorum da gol olmuyor ya. Ronaldo üzgün. Ersin üzgün. <laughs> Ya şimdi ben bunu nereden çıkardım? Cancelo koş, sen sol beksin. Senin amacın defans yapmak işte bu, ama topu dışarı çıkarmasaydım be Cancelo. Hadi. Aa, onlardan çıkmış. Douglas Luiz diye bir adam. Verdi Milenkovic. Verdi Ronaldo. Ronaldo. Onların kalecisi açılsın. Ama açıldı onların kalecisi. Aga bu adamlar çıksa çok güzel olacak da. Çıkmıyorlar bana inat.
Bu arada o kalenin içine girmişti, görmüştüm. Nokta kalenin içindeydi de. Kaleci bana gıcıklık. Ne oldu, faul mü var? Offside'mış. Ha şu topu bir ya dakika 88 olmuş ya. Dakikalar 90 ya evde yoksan. Hala atamıyorum ya. Maç bitiyor. Hala atamıyorum. Daha maç yapamam ki. Daha maç yapamam yani. Neymar. Hadi. Hadi Neymar ya. Sen at bari ya. Maç bitiyor. Bir tane güzel golümüz yok ya. Hocam bitirme. Ya hocam bitirmesene. Her neyse, abone olup like atmayı unutmayın. Bildirimleri açarsanız yani Allah razı olsun. Sonraki videoda görüşmek üzere. Daha çok böyle içerikler için beğenmeyi unutmayın. Görüşürüz ve bay bay.